Yozgatlıların Konyalılara, Konyalıların Afyonlulara, Afyonluların Yozgatlılara yanlış biliyorsunuz dediği meşhur arabaşı tarifi. Hadi başlayalım. Tencereye on su bardağı su koyun, dört dolu tatlı kaşığı tuz atın, karıştırın ve suyu kaynamaya bırakın. beş buçuk su bardağı una sekiz su bardağı ılık suyu dökün ve iyice çırpın. Kenarlarda un topakları kalmasın, bir kaşıkla iyice kazıyın. Pürüzsüz olması için hamuru süzgeçten geçirin. Hamuru kaynamış suya dökün ve hızlıca tahta bir kaşıkla karıştırın. Orta ateşte karıştırmayı hiç bırakmadan hamurun yoğunlaşmasını bekleyin. Hamur göz göz olunca altını kısın ve yedi sekiz dakika pişirin. Tabi bu süreler unun cinsine, markasına göre değişir. Ben farklı unlarla yaptığımda süre değişiyor. Hamur ne çok sulu ne de çok katı olmalı. Burası önemli. Hamuru dökeceğiniz tepsileri çok az suyla ıslatın ve fazla sularını dökün. Hamuru ortalama bir parmak kalınlığında dökün. Bakın kıvamı ve akışkanlığı bu şekilde olmalı. Burası da önemli. dört beş saat dinlendirin. yedi sekiz parça tavuk bageti haşlayın. Suyunu süzün, tavukları da didikleyin. Tavaya beş yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağını koyun. altı yemek kaşığı unu kokusu çıkıncaya dek kavurun. üç yemek kaşığı domates salçasını da dört beş dakika kavurun. bir kepçe tavuk suyu ekleyin. üç yemek kaşığı tatlı, bir tatlı kaşığı acı kırmızı toz biber atın. bir kepçe tavuk suyu daha dökün. bir iki dakika karıştırın. Burada altı su bardağı tavuk suyu, altı su bardağı normal sıcak su var. Salçalı sosu dökün ve çorbayı kaynatın. Biraz karabiber ve pul biber atın. Kaynamış su dökerek kıvamını ayarlayın. Didiklenmiş tavuk etlerini dökün. Tuzunu ayarlayın. beş on dakika kaynatın ve çorba da tamamdır. Arabaşını seven çok sever, sevmeyen ise ağzına bile sürmez. Yöreden yöreye değişiklik gösterse de mutlaka denenmesi gereken bir lezzet. O halde deneyecek herkese afiyet olsun.